Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Nehir Nazlı Yağcı. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün daha önce kimsenin yapmadığı bir içerikle karşınızdayım. Bugün birlikte Evde Kal konserlerine gidiyoruz. Evde Kal konserlerinde her akşam bir ya da iki tane, bazen üç tane şarkıcı, sanatçı sahnede şarkı söylüyor. Onun videosunu çekiyorlar ve YouTube'da Pol Production ve Cumhurbaşkanlığı YouTube kanalında yayınlanıyor. Babam düzenlediği için bugün babamı ziyarete gidiyorum. Bugün de sahneye Hande Yener ve Kutsi çıkacak. Hande Yener ve Kutsi babamın kendi müzik şirketinden çıkardığı ilk sanatçılar. Yani ilk Hande Yener ve Kutsi'nin albümünü yaptı. Hadi hemen gidelim. Arkadaşlar bu arada maskeyle ilk vlogum olacak. Yani muhtemelen vlog boyunca maske takacağım. Çünkü malumunuz korona var. Üstüm şu şekilde giyindim ve şöyle bir kartım var. Evde Kal konserleri organizasyon yazıyor. Bir de adım soyadım yazıyor. Şöyle bir tane çanta hazırladım kendime. İçinde bir tane kazak var. Çünkü akşama kadar kalacağım için belki hava soğuyabilir diye ön gözü de boş, sadece içinde kazak var. Ve benim kombinim hazır. Arkadaşlar şu an konser alanına geldik ve şu anda Kutsi'yi çekiyorlar. Kutsi'nin çekimi bittikten sonra da Hande Yener'i çekecekler. Ben de size birazcık kısa kısa koyacağım bu videoyu. Arkadaşlar burada sahneye çıktım ve el sallayan, <laughs> sahnede çırpınan benim. Çok anlaşılmıyor diye buraya ses kaydı koymak istedim. O zaman videoya devam. Arkadaşlar şu an hava yani gece olduğu için ve hava soğuduğu için üstüme kazağımı giydim. Ve şu an Hande Yener sahneye çıktı. Şurada şöyle yüksek bir yer var. Ve biz şimdi oraya gidip orada dans edeceğiz ve oradan görüntü olarak da daha güzel gözüküyor. Hadi gidelim.
Şu anda Kutsi abinin karavanına giriyoruz.
Kimler geldi? Nazlı.
Merhaba Kutsi abi.
Merhaba hayatım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Konserin nasıl geçti?
Konser güzel geçti. Sen izledin ama ben seni gördüm konserde.
Evet, o yüksek yerde, videoya koyduğumuz yerde ben dans ettim bayağı bir.
Evet, dans etti. Ben sana hatta oradan selam yolladım. Sağlığın saatin yerinde mi?
Evet.
Temizlik kurallarına uyuyor musun?
Evet.
Bu dönemde. Sosyal mesafeye maskemizi ve hani temizlik, değil mi?
Hı hı.
Aferin sana.
Yeni albüm var mı?
Var.
Ne zaman?
Paul Production'dan çıkacak. Polat Bey de burada olsaydı şimdi ona da söylerdik hani albümün hangi şarkılar ne zaman olduğunu falan. Ben bu pandemi döneminde yani 2,5 aylık süre içerisinde 2-3 tane çok güzel şarkı yaptım. Bu şarkıları da bitirmek üzereyim yani hani albüm aşamasına gelsin diye bitirmek üzereyim. Ama sen şimdi bunu söyledin, benim sürprizim bozacak. Sürprizim var, onu ben sana sonra anlatırım, tamam mı?
Tamam. Kutsi abi, Ceylin ve Lila nasıl?
Çok iyiler. Daha buraya gelmeden önce konuştum. Onlar da beni bekliyorlar şimdi. Ben de biraz bu hani dönemin geçmesini bekliyorum. Hani yolların açılmasını falan bekliyorum. Bodrum'dalar biliyorsun. Gideceğim, alacağım. Babaannesine götüreceğim. Seferihisar'a götüreceğim onları. Ondan sonra bir İstanbul'a getirip belki hani Antep'e götürebilirim dizi çekimi için biliyorsun.
Arkadaşlar şu an yanımda Hande abla var. <laughs> Hande abla, bize ne söylemek istiyorsun?
Harika bir konser geçirdim. Sahneyi çok özlemişim Nazlıcığım. Çünkü 3 aydır neredeyse biliyorsun ev hapsindeyiz hepimiz. Hatta 4. ay mı oldu bilmiyorum. Hangi yıldayız? <laughs> 5 ay mı oldu bilmiyorum işte. Uzun süredir sahneye çıkmamanın verdiği bir hasret vardı. Acaba şarkılarımı hatırlayacak mıyım? O enerjiye tekrar yetişecek miyim derken gerçekten inanılmaz özlemişim ve hatırlıyorum.
Bence çok güzel bir konserdi.
Her şeyi hatırlıyorum. <laughs>
Ben de izledim ve dans ettim. <laughs>
Harikaydın, gördüm zaten. Sendin oradan bize enerji veren. Çünkü seyircisiz bir konserdi maalesef. O yüzden de YouTube'da veya işte televizyonda yayınlanacağı için seyircisiz yapmak zorundaydık biliyorsun. Çünkü bu böyle bir süreçteyiz. Ama sen beni yalnız bırakmadın, bugün geldin. Teşekkür ediyorum bir tane.
Rica ederim.
Bizi izleyenlere sevgiler. Harika bir konserdi. İzleyin mutlaka. Öpüyorum.
Görüşürüz.
Bay bay.